Tazeli. Abi tazeli buyurun, tazeli. Tazeli buyurun. Balık ucuz, balık bedava buyurun. Tazeli, tazeli, tazeli. Buyurun.
İri hamsi var kardeşim. Sağ değil, alın da iyi. Sağ.
Vallahi hamsinin durumu gayet çok iyi. Bu aralar bol çıkıyor. Fiyat da çok uygun. Vatandaşlara talep ediyor, alıyor. Tabii ki de devam ediyor. Palamutçuluktan sonra yani bu sene şöyle söyleyeyim yani güzel bir balıkçılık oldu. Palamutçuluktan sonra yani hamsinin biraz güt yani az geleceğini sanıyorduk ama bayağı bir bol bir hamsi geldi. Palamuttan sonra hamsi tezgahları aldı ve tezgahın liderliğini tek hamsi sürdürüyor. Tabii tabii halen devam ediyor ve inşallah da devam eder yani. Ya diğer balıklarda da hepsi bolluk içinde yani. İstavrit, mezgit, işte çinekop, barbun fiyatlar hep uygun. Vatandaşın alacak olduğu fiyatlar hepsi.
Çeşitler de ucuz. Abi mezgit 75, istavrit 75, hamsi 100 lira normal fiyat. Gıda maddesine bakarsan gıda maddesinden daha ucuz. Etten, tavuktan daha ucuz. Bundan sonra da inşallah böyle bol çıkar da vatandaşımız da.